Gri Dosya kanalından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Müzakere dosyasında tartışmaya <laughs> devam ediyoruz diyeceğim ama tartışmıyoruz. Ee, ben soruyorum, değerli komutanım yanıtlıyor. Sayın Doçent Doktor Ahmet Keser, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölüm Başkanı. Komutanım tekrar hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum Özgür, iyi yayınlar.
Evet, e, müzakereyle ilgili çok detaylı güzel videolar çektik. E, şimdi daha stratejik noktaya geldi. E, müzakere taktikleri. Müzakerelerde uygulanabilecek taktikler neler? E, bunun örnekleri var mıdır? Neler olabilir acaba?
Ee, teşekkürler Özgür. Ee, güzel bir soru. Önceden e, çünkü müzakere stratejileri, tarzları, taktikleri, karşı tarafın taktikleri ne olabilir, biz neyi kullanmalıyız? Bu konuda hazırlıklı olarak müzakereye gitmek e, genellikle müzakereden kazançlı çıkmanın ön koşuludur diyebiliriz. Daha önceki çekimlerimizde e, müzakereye hazırlık aşamasında en önemli konulardan bir tanesi bilgi toplama demiştik. Dolayısıyla bilgi toplama müzakere taktiklerinin içerisinde de müzakere sırasında da devam eden bir taktik aynı zamanda. Çünkü müzakere sırasında daha çok konuşan, bu işi ben biliyorum diyen taraf değil de müzakere esnasında da karşı taraftan çok bilgi alabilmek için gerçekten tam olarak bizden ne istiyorsunuz mesela şeklinde veya e, tartışmalarımızı dikkatle dinliyorsunuz. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Veya e, karşı tarafın mesela tamamlanmamış bir bilgisi olduğunu gördük. Anladığım kadarıyla son rakamlara pek ulaşamamışsınız. Son rapora göre bu şöyle değil böyle diyor. E, sizdeki durum nasıl filan gibi karşı taraftan daha çok bilgi almaya yönelik e, sorular sormak burada ön planda ve bir dengeyi tutturmamız gerekiyor. E, son söyledikleriniz mesela takım arkadaşlarımızdan işte finansçımızın e, canını bayağı sıktı. Hani rakamlar çok e, bize e, kabul edilemez geldi. Acaba şöyle mi demek istemiştiniz filan gibi onları istediğimiz noktaya getirmek gibi bilgi alıcı e, sorular sorarak e, oradan gelmek önemli. Bir başka taktik kendi argüman ve pozisyonlarımızı destekleme taktiklerini kullanmak. Burada özellikle güçlü yönleri vurgulamak. E, mesela bir mal veya işte uluslararası alanda e, mesela bir diyelim ürettiğimiz helikopteri başka ülkeye satmak üzere müzakereler e, yürüyor veya alacağız bir başka ülkeden bir malı. Burada başka alternatiflerimizin olduğunu göstermek, alıcı bizsek. E, bu malı tedarik edebileceğimiz başka ülkeler de var. Satıcı bizsek e, sırada bekleyen başka ülkeler de var ve üretim miktarı sınırlı, bunu biliyorsunuzdur gibi pozisyonu güçlendirici argümanlar ve zayıf yönlerin anımsanması. Mesela e, bizi zamanca sıkıştırmaya çalıştığını hissediyorsak karşı tarafın, bir zaman kısıtımız yok. Müzakerelerde yeterince zamanımız var. Bütün konuları detaylandırmak daha önemli demek gibi. Bir geçmişin olması, yani e, daha önce bu çözüm bize başka ülke tarafından da önerilmişti. Şu gerekçelerle reddettik. Dolayısıyla e, bunu biz zaten daha önce de çalıştık gibi.
Ee, bazen bir başka taktik pozisyonumuzu karşı tarafa açık etmeyi erteleme. Yani o esnada daha fazla bilgi almak için erteleyebiliriz. Onlar sormuştur mesela, rakam istemişlerdir. Tabii size o rakamları verebiliriz ama önce siz bize şu konu hakkında biraz daha bilgi verseniz filan gibi konuyu onlardan bilgi almaya getirme. Yine bazen tamamen kaçınabiliriz cevap vermekten. Bu durumda e, ilginç bir soru ama ben şu konu hakkında biraz daha bilgi rica edeyim. Onlara bilgi sorma. Mesela İsrailliler bunu iyi uygular, Çinliler iyi uygular. Genellikle soru sorarlar. Soruya soruyla cevap verme şeklinde e, gelebilirler. E, bir diğeri karşı tarafın argümanlarını çökertme taktiği. Burada e, mesela şimdi sizin söylediğinizle daha önce takım arkadaşlarınızdan birisinin söylediği arasında bir tutarsızlık var. Acaba açıklığa kavuşturabilir miyiz gibi argümanı çökertme veya bizim elimizdeki bilgilerle onların kaynağını sorgulama. Böyle dediniz ama bizim kaynaklarımıza göre buradaki rakamlar şöyle diyor. Varsayımları sorgulama. Bunları neye dayanarak söylüyorsunuz? Elinizde bir belge, bir dayanak, veri var mı? Filan gibi. E, karşı tarafın argümanlarını çökertmeye çalışabiliriz. Böyle bir çıkarıma nasıl vardığınızı anlatabilir misiniz? Yani daha çok onların verilerini elde etmek için. E, bu argümanlarınız bizi ikna edemedi gibi karşı tarafın argümanlarını çökertmeye çalışabiliriz. Bir diğerinde kendimize hareket sağlama taktiği uygulayabiliriz. Burada e, her iki tarafta kafamızda ne olduğunu aşağı yukarı anladık. Şimdi şu meseleye gelelim. Kendi istediğimiz eksene doğru karşı tarafı getirmek için e, oraya getirebiliriz. E, A ve B meselelerini bir arada ele almak daha faydalı olabilir. Bir de bu konuyu düşünelim gibi tekrar e, bir araya getirmek önemli olabilir. Hareket sağlama veya özellikle karara ulaşmasını istediğiniz yere getirip e, burada hadi şu hususu tam o zaman madem e, mutabık kalmaya yaklaştık bir karara bağlayalım o zaman. Sonra diğer maddeye geçelim şeklinde e, gelebilir. Bazen kendimizi temize çıkarmak gerekebilir o argümanın içinde. Dürüst olmak gerekirse bu madde bizi pek ilgilendirmiyor. Şimdi biz size gerçekten neyin önemli olduğunu söylerseniz siz bize o konuya doğru geçiş yapabiliriz şeklinde hareket sağlayabiliriz. Veya itibarı kurtarma, gerilimi azaltma, gerilimin arttığı durumlarda bazı kültürler resmi müzakerelerde e, bu mizahtan hoşlanmıyorlar. Gerilim oluştuysa gerilimi azaltmak için ha biz sizin şunu kastettiğinizi anlamış, düşünmüştük. Oysa bunu kastetmişsiniz. E, öyle bir talepte anlamı doğru anlamış olsaydık e, bulunmazdık şeklinde e, karşı tarafa e, itibarı, gerilimi azaltma şeklinde yeniden bir bildirimde e, bulunabiliriz. Bazen de üçüncü taraf kullanılması gerekebilir. Bunu e, arabuluculukla ilgili ayrı konuda daha teferruatlı olarak konuşabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum komutanım. Ee, örnekleriyle müzakere taktikleri e, harikaydı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.